Bilirsin, minnetim olmaz kimseye, eyvallahım da. Bir Rabbimin rahmetine, bir de senin şefkatine sığınır taş yüreğim. Gün olur, taş da çatlar içten içe. Bin bir dümenin döndüğü bu alemde, hiç olmadığım kadar muhtacım sana. İçim üşüyor bu akşam. Tut ellerimi anne. Say ki karşında yıllarca ağlamamış bir bebek. Gözleri nemli, yüzü elemli ve kışın cam kenarına yığılmış bir kelebek. Yok, senden başka yok dert dökecek, güvenecek. İçim üşüyor bu akşam. Yak sobayı anne. Kıvrılmak istiyorum mırnavın dibine. Sinsin istiyorum portakal kokusu ciğerlerime. Sarmalayan kokun genzime, sürünerek paçamıza mırıl mırıl sarı bir kedi geçsin aramızdan. Ben dizlerine kapanayım, sen tara incecik parmaklarınla saçlarımı. Kim demiş dünya evi, dünya evi senin cennetindir anne. Kurbanım beyaz tülbendinin kokusuna, makbul dualarına. Aç ellerini. Melekler yanı başında anne, bir mabet kadar güvendeyim gözlerinde. Gözlerin, gözlerin, gözlerim, gözlerin yüreğim, gözlerinde can burulur, dirilir bedenim. Olsa da gözlerinde koyu gölgeler, ellerinde mavi benekler, taşsa da damarlarının ince ince ipekten astarlar hala avuçlarında. Okşa başımı, yıldızlar yağsın saçlarıma anne.
Bir ömür nasıl tüter? Bir kazan başında buhar buhar ve baca ucundan göğe duman duman nasıl tükenir şamdanda bir mum, damla damla, zamanla, sabırla, sebatla. Kış çamaşırları nasıl kırılır? Nasıl kokar anne? Ellerin, incelmiş ve kızarmış parmakların, yer çekimine direnen bedenin. Hayır, küçülmedin sen. Büyüklüğün tüm dünyayı kapladı anne. Ne de geniş bir yüreğin var. Kırk ayrı dert, kırk ayrı yürek, kırk ayrı yük. Tek tek dökülür de kucağına, ser verir, sır vermez. Dört elle sarılırsın derdine, dermanına, ocağına. Uzatma. Sen ellerini anne. Ben cenneti görüyorum ayak uçlarında. Ve içim ısındı. Sakın pencerede kalmasın gözlerin. Gözlerin gözlerimde, yüreğin yüreğimde. Yağmasa da yıldızlar avuçlarıma, gözlerin gibi uzaktan ışığın yansın yeter anne.